Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Bugün Minecraft oynayacağız. Hemen zaman. Alıyorum kolumu, geçiyorum. Allah. Tamam. Dur. Başla. Gözüküyor mu? Olmuş, tam oluştur, oluştur. Aa, başladı. Açıyor mu? Daha yeni öğreniyorum. Tamam. Kır mı bu? Tamam. Aşağı inmek için ne yapıyor?
O tablet düşer oradan.
Düşmez. Merak etme. Arkadaşlar envanteri nasıl açıyoruz? Tamam. Otel yapalım. Şimdi böyle mi yapıyoruz? Hayır. Ben böyle istemiyorum. Meşale. Bekle. Ha. Bu.
Şimdi M büyük E büyük büyük N büyük M büyük N B V C Z E E L
Baş.
S B noktası Ç K S A A S noktası D Ç K R L K D E E R Ç bitti bitti.
Tamam. Bu yok. Bekle. Daha yeni öğreniyorum arkadaşlar. Çok iyi. Evet.
Şimdi M B bitti boş B E büyük M alan klavyeyi kapat. Şimdi M G H N Ç B E L A Ç E büyük M alan klavyeyi kapat.
Tamam. Şimdi böyle. Tamam, koyma oluyor. Tamam. Ha, koyma böyle. Tamam.
Şuraya, şuraya. Çok eğlenceli. Şuraya, şuraya, şuraya. Tamam. Otelimiz birazcık büyük olacak. Arkadaşlar. Otel ya hani. Oteller büyük olur biliyorsunuz. Belki de işte 2, 3, 4 katlı mı ne olacak? Ama kız renginden yaptım ya. Boş verin size. Şurayı birazcık daha uzatalım. Şuraya kadar. Koy, koy. Bir dakika. Kapıyı koyacağım yeri belli etmem lazım arkadaşlar. Şuradan koyalım. Evet tamam. Ha dur. Böyle oluyormuş. Ha. Yanlış bir şey yaptım. Heh. Allah. Arkadaşlar çok da bilmiyorum da ondan yapamıyorum. İşte hiçbir şey ya. Tamam. 1, 2, 3. Allah. Koy, koy, koy. Koy, koy, koy. Allah koy. Al, al. Koy, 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 iki, koy. Allah'ım. Allah. Ben ne yapıyorum ki? Burası. Alalım. Evet arkadaşlar ben hemen şimdi zemini yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar ben zemini yaptım. Ve geçiyoruz şuraya. Ama yapması da bayağı hızlıymış. Allah. Arkadaşlar PC güzel. Ama Erkan birazcık kıskanç. Erkan Yağız. Oğlum ya bunu nasıl döşeyeceğim? Oha. Bu da mı? Oha oha. Dur. Şuraya iki tane koyayım da en azından. Niye seçmiyor? Heh. Kenarlara.
Allah. Olmuyor. Camları yapacağız. Bu çok hızlı. Tabletimde beni bekleterek yapıyor. Bunda hiç öyle değil. Şimdi bir dakika, bir elimize yatak alalım yani. Yani ara. Şuraya geç bak. Aa, böyle mi? Aranıyor. Bir de araya geç. Şurada.
Şimdi met büyük G büyük T U A S H G T R U 1 Yatak U 20 bitti test bitti.
Yatak.
Boşluk tuşu.
Bir dakika.
Şimdi met klavyeyi kapat.
Lan. Yatak gitti. Heh. Yatak koyup uyuyalım 2 saniye. Nasıl uyunuyor? Aa. Ya ben ne yapıyorum? Şöyle. Aşağı. Aa. Böyle mi uyunuyormuş oyunda? Değişik. Tamam. Devam. Oo. Mük. Arkadaşlar hemen ben camları yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben camları da yaptım. Şöyle şimdi çatı. Ben yapıp hemen geliyorum çatıyı yine. Evet arkadaşlar, ben çatıyı da yaptım. Şöyle. Gelin şimdi içini yapalım. Kapılar böyle.
Lan. Kapı gitti. Ha. Ama içeri sığmıyorum ya. Ha. Şunun yüzünden. Arkadaşlar ben içeri eşyalarını alıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar. Ben eşyaları aldım. Şimdi buraları şey yapacağız. Meşalelendireceğiz. Meşalelendireceğiz. Tam söyleyemiyorum. Ben niye böyle? Ya. Ha. Onun yüzünden böyleymiş. Köylü koymayalım ya. Hep gidiyorlar. Uzaklaşıyorlar. Onlar. Onlar arkadan hava. Dedim ki her şey bende var. Var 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 var. Dedim ki her şey bende var. Var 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 var. Koyalım. Koymuşuz. İçeri eşyası olarak. Olmuyor. Neyse. Yatak. Aklıma bir şey geldi. Dur. Burayı kır bir. Burayı kapatacağız. Tamam. Böyle yapalım burayı. Ne olacak? Hiçbir fark yok. Seni kır. Şöyle. Evet arkadaşlar ben yatak odasını yapıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar ben yatak odasını da yaptım. Böyle gözüküyor. Şimdi gelelim yemek yemeye. Yemek yeme alanı yapmaya. Yeraltı mı yapsın? Yeraltı. Bir dakika. Buraya kadar.
Evet arkadaşlar, ben yeraltı yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben burayı da yaptım bu şekilde. Şimdi yemek yeme salonunu hazırlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, böyle oldu yemek yeme katımız. Böyle yaptım. Şimdi yukarı çıkalım. Böyle iniyoruz, yemek katına geliyoruz. Aşağısına cam yaptım. Şimdi ne yapalım? Halı döşeyelim. Ben halıyı döşeyip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben halıyı da döşedim. Şöyle oldu. Şimdi koltuk yapacağız. Onu yapıp hemen geliyorum yine ben. Evet arkadaşlar, ben koltukları da döşedim. Daha bir dakika. Şuraya da şöyle bir şey yapalım. İnsanlar gelirken düşmesin. Şu koltuğu kıralım. Başka yere yaparız. Onu şuraya yapalım. Evet arkadaşlar, videomuz bitti. Sevdiyseniz like, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Ama size bir şey diyeceğim. Çatısını ve dışarısını yapmamı istiyorsanız like, abone olun. Sevdiyseniz like, abone olmayı unutmayın. Allah. Görüşürüz ve bay bay. Allah arkadaşlar, pardon. Yanlış bir şey yaptım. Sevdiyseniz like, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay. Görüşürüz.